Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde pancar ekicilerinin sorunları ve fiyat politikası hakkında basın açıklaması gerçekleştirdi. Ülkemiz Rusya, Fransa, A B D ve Almanya'nın ardından dünya şeker pancarı üretimindeki yüzde yedilik payı ile beşinci sıradadır. Pancar ziraatı sadece şeker elde etmeye hizmet eden bir şey değil, aynı zamanda küspesiyle besiciliğe, alkolüyle ilaç ve sanitasyona hizmet eden çok geniş kullanım yelpazesi vardır. iki bin yirmi yılındaki pancar fiyatı, iki bin yirmi bir yılındaki üretilecek şeker miktarının da belirleyicisi olacaktır. Pancar üreticisi o kadar şanssız bir üreticidir ki, girdileri devamlı yüksek, mazotun, gübrenin, ilacın, tohumun parası sürekli cebinden peşin çıkar. Kullandığı tarım aletlerinin amortismanlarını peşin öder. Kullandığı elektriğin parasını peşin öder. Tarla kira parasını da çok defa peşin öder. Tüm bunların yanında şeker fabrikaları pancar ekicisine değişik oranlarda avanslar vermektedir. Bu avanslar onun masraflarını karşılamaktan uzak olsa da müstahsile bir kolaylık yarattığı ortadadır. Şeker fabrikalarının verdiği bu avansın üst limiti tahmini üretimin yüzde kırkı kadar olabilmektedir. Çiftçinin beklentisi en az yüzde altmıştır. Ne kadar yardım yapılırsa yapılsın, pancar üretimindeki yüksek maliyetin çaresi avans vermekle değil, pancarın hak ettiği bedeli vermekle olur. Ayrıca devlet iki bin on dokuz yılı için buğday, arpa, çavdar, yulaf için dekar başına yirmi yedi lira, çeltik ve kütlü pamuk için dekar başına altmış altı lira, kuru nohut fasulye, mercimek için yirmi altı lira, pancar için dekar başına sadece on dokuz lira vermektedir. Saydığım ürünlerden üç dört misli daha maliyetli olan ürünlere verilen devlet desteği diğerlerinin yarısı civarındadır. iki bin yirmi yılında dekar başına ortalama verim altı nokta bir ton hesabıyla olduğu dikkate alınırsa bin sekiz yüz otuz Türk lirası elde edecektir. Oysa ekmesi, sulaması, gübresi, işçiliği, ilaçlaması ve nakliyesi dikkate alındığında günümüzdeki altı nokta bir ton şeker pancarının maliyeti iki bin yetmiş dört liradır. Bu durumda Türk pancar ekicisi zarardadır. Türkiye zaman zaman şeker maliyetlerinin yüksekliğinden bahsedilmekte olup bunun vebali şeker üreticisine yüklenmiştir. Oysa ki pek çok şeker fabrikası teknolojik gelişmenin gerisinde kalmıştır. Ayrıca bu fabrikalar sosyal nedenlerden dolayı uygun olmayan bölgelere kurulmuştur. Şeker maliyeti yüksekse nedenleri bunlardır. Görüldüğü gibi pek çok tarım alanının olduğu gibi şeker sanayinde de köklü değişiklikler gerekmektedir. İYİ Parti iktidarında tarımı kar garantili bir iş kolu haline getirecek, hem çiftçiyi koruyacak hem gıda fiyatlarını ucuzlatacağız. Sanayi dört sıfırın getirdiği bütün imkanları çiftçimize, kırsalda yaşayan vatandaşlarımıza kazandırıp böylece her karış toprağımızın en verimli şekilde kullanılması sağlanacaktır. Türkiye'yi çiftçisinin mağdur edilmediği, vatandaşlarının gıda güvenliğinin sağlandığı bir ülke haline getireceğiz dedi.